Merhaba arkadaşlar. Perşembe günü yani dün Wartune'ye yeni bir güncelleme geldi. Bu videomuzda bu yeni gelen güncelleme içeriğinden bahsedeceğim. N P C'lerin yerleri değiştirilmiş. Rus serverına gelen son güncellemede de N P C'ler yer değiştirilmişti. Hatta ben bir hata olabileceğini düşündüğümü de belirtmiştim. Fakat ilerleyen güncellemeler için bu değişikliğin yapıldığı söylenmişti ki Wartune'de de N P C'lerin yerlerinin değiştiğini görüyoruz. Gelen güncellemede şöyle bir hata gördüm ben şahsen. Q T S ile oyun kutusu N P C'leri çakışıyor. Şöyle yanına gelip anlatayım sizlere. Yani dikkat ederek tıklarsanız sorun yok da normalde oyun kutusunun buradan kaldırılması gerekiyordu. Şu normal oyun salonuna alınması gerekiyordu. Bunu kaldırmamışlar. Üst üste görünüyor bu şekilde. Bunu ilerleyen günlerde kaldırırlar diye düşünüyorum. Ee, N P C'ler yer değiştirdi dedik. Bazıları yer değiştirmedi. Deneme geçidi olsun, Kahraman Sarayı, Zodyak Sarayı. Yabancı dilde oynayan arkadaşlar bir süre şaşırabilir ama bir iki hafta sonra alışırsınız. Rus serverında nitekim öyle oldu. Şaşıra şaşıra alıştık. Legend Online'a geldiğinde bir sorun olacağını zannetmiyorum. Oyun Türkçe sonuçta. Şu yukarıdaki kısım e, çok kalabalık gözüktüğü için buraya şöyle bir ikon koymuşlar. Ve işte oyun kutusu, amfi, Dünya Boss, Peri Adası, Şafak Savaşı, Çapraz, Savaş Alanı ve koruma platformunu bu ikonun içine koymuşlar arkadaşlar. Bunlardan biri aktif olduğunda bu parlıyor. İçerisinden birinin aktif olduğunu anlıyorsunuz. Burayı biraz azaltmışlar yani. Bu arada Karanlık Labirenti etkinliği tekrar gelmiş. Bir aylık olarak gelmiş. Güzel. Gündüz yoktu sanırım. Bir ara bakmıştım. Marketlerle ilgili bir değişiklik var. Ee, bazı marketlerin içeriği değiştirilmiş. Bazıları arttırılmış. Bazılarına yeni malzemeler konmuş. Bazılarının puansal olarak oranı düşürülmüş. Yani daha ucuza alabileceksiniz. Bazılarınınki de artmış. Burada Zafer Yolu'nun marketine dikkat çekmek istiyorum. Rus serverına da geldi bu market değişimi de. İlerleyen günlerde Legend Online'a da gelecektir. Şimdi belki Zafer Yolu'nu yapmayan oyuncular vardır. Mesela biz Wartune'de, Demon'da ben yapmıyorum şahsen. Zaten burada bu deniz kristalini fazlasıyla kasıyoruz. Belki mavi inci için yapılabilir de. İlerleyen dönemlerde gelen güncellemelerde Zafer Yolu'nun marketine deniz kristali, kısmet taşı, işte peri kutsalının mavi incisi eklenecek arkadaşlar. Ares marketinde değişiklikler var. Şöyle göstereyim size. Siz eskisiyle kıyaslarsınız.
Şimdi tek tek onlara değinmek istemiyorum. Bunda bir değişiklik yoktu. Şunda da yoktu. Şunda değişiklik var. Koruma ruhunu yapmanız kolaylaşıyor bu güncellemeden sonra. Şunu arttırmışlar sanırım. Marketlere ekleme, çıkarma yapmışlar. Bazılarından bazı malzemeler kaldırılmış çünkü. Buraya bir de Boss Shop, Boss Market'e ekleniyor arkadaşlar. Şimdi birlik arayüzü değişti. Onu anlatırken bundan da bahsedeceğim. Ee, yeni bir market bu. İçeriğini göstermiş olalım. Birlik arayüzü değişti dedim. Şimdi gelelim oraya. Biraz daraltmışlar. Bu kısmı bu şekilde uyarlamışlar. İçerik olarak bir farklılık yok. Onu belirteyim. Sadece iki sekmeyi tek sekmede birleştirmişler. Sıkıştırmışlar bir araya diyebilirim. Şu kısımda da yine daraltma var. Burada bir tane birlik boss'u diye bir fonksiyon eklenmiş buraya. Birlik boss'undan bahsedelim. Bunun bir marketi var. Demin göstermiştim. İçeriğini tekrar göstereyim. E, mantık olarak zafer halinde beş yüz boss puanı veriyor. Katılanlara mı veriyor? Birlik üyelerinin tamamına mı? Onu anlayamadım. Çünkü dün bir kere katıldım ben. üç tur katılabiliyorsunuz. üç kere açılıyor. Yani normal zümrüt gibi, sır gibi birlik başkanı aktif ediyor. İşte boss kesilmezse iki yüz elli boss puanı verecek de boss levele göre sanırım. Şu anda üç kere katıldılar. dört level olmuş. Kaç levele kadar çıkıyor bilmiyorum. Level aldıkça zorlaşacak anladığım kadarıyla. Birlik kalabalık olduğu için pek zorluğu olmaz. Dün açıldı, girdim, vurmuşum. Vurduğumu göremedim. Bitti yani ilk turu. üç kere açılıyor sanırım. İkinci ve üçüncü turlarına katılmadım da en son katılanların verdiği zarar ve sıralama yayınlanmış burada. Zafer halinde işte beş yüzü katılanlar alıyor, katılmayanlar konusunda emin değilim. Onun dışında boss'a verdiğiniz zarar kadar bir de ekstra puan veriyor. Bu puanlar bu market üzerinde birikiyor. E, zamanı yok, harcama zamanı yok. beş yüz ayrı, vurduğunuz damajdan gelen puan da ayrı bir şekilde mailinize geliyor. Orada görüyorsunuz arkadaşlar. Market üzerinde birikiyor. Birlik başkanının aktif ettiğini söylemiştim. Burada bufflar falan var. Birlik servetiyle alınıyor sanırım. Yenilik olarak bu güncellemede bu gelmiş gibi. İşte marketlerdeki değişiklikler falan var. Onun dışında pek böyle aman aman şey yok. Bir de bu kale savaşında hatırlarsanız kale savaşına katılmayanlar da ödül alabiliyordu. Artık benim anladığım kadarıyla kale savaşına katılmayanlar, yani kaleye saldırmayanlar ödül alamayacak gibi yapılan açıklamaya göre. Bir de şu korumayla ilgili bir değişiklik var.
Şurada göstereyim. Mesela önceden beş ile sınırlıydı bu. Bunu sekize çıkarmışlar. sekiz tane aynı korumadan bulundurabiliyorsunuz arkadaşlar. Yüzeyle ilgili de bir değişikliğe gidilmiş ama bir şey değişmemiş. Ben şurada yüzeye girerken harcanan enerji yirmiye çıkarılacak şeklinde anlamıştım. Fakat hala on gidiyor. Mesela bu Rus serverında elli elli azalıyor. O mantıkla burada da yirmiye çıkarıldığını düşünmüştüm ama hala on gidiyor arkadaşlar. Bunların dışında işte yılbaşı ile ilgili etkinlikler gelmeye başladı. Yarından sonra gelecek gerisi sanırım. İşte yeni parçaları vermişler. Şurada görüyorsunuz. Da şuradan göstereyim. Bunların şans takasları ve sıcak etkinlik takasları var. Tamamı yayınlandığında yılbaşı etkinliği ile ilgili de video çekerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.